Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brookhaven'de böyle ürünleri sırasıyla aldım. Ve arkadaşlar gerçek hayatta yiyeceğim. Ve kısacası A S M R videosu olacak. Hadi videoya geçelim. Videoya geçmeden önce abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi videoya geçelim. Önce cipsten başlayacağız. Cipsin bu arada markası Mingo. Pardon, Amingo'ymuş. Öyle bir şey. Bu arada arkadaşlar sevmem ha. Bir şey, ye, bir şey yerken konuşmayı sevmem de. Konuşuyorum maalesef. İnşallah geliyordur arkadaşlar cipsin sesi. Arkadaşlar bu arada Brookhaven'de çekirdek olsa çekirdek de yerdim de. Yok işte.
Ve bir tane daha yiyeceğim son olarak arkadaşlar cips ve pamuk şekere geçelim. Sıra sıra. Neyse arkadaşlar, sıradaki <coughs> ay boğuluyordum. Ürünleri de yemeğe geçelim. Pamuk şeker. Arkadaşlar bu arada ben ürünlerin yarısını yedim dayanı-, dayanamayıp. Yarısı kaldı. O yüzden devam ediyoruz.
Ve arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. doksan ya da yüz like gelirse ya da abone olursak öyle inşallah oluruz. Ona özel kötü yorumlarınızı okurken ya da evet okurken yemek yiyeceğim. Ya da abur cubur yiyeceğim. Evet. Şimdi pamuk şekere geçtik. Pembe pembe arkadaşlar. Pembiş pembiş. Bundan çok yemeyeceğim çünkü çok susatır beni bu. Neyse bir şey olmaz, yiyelim. Ee, muhtemelen bunda ses çıkmayacak çünkü pamuk şeker adı üstünde pamuk gibi olduğu için geri koydum yarısını. Yarısını da yiyeceğim. Arkadaşlar gıcık oldum. Ağız sesi yapıyorum ya, şapur şapur yiyorum ya. Arkadaşlar şey olmuş. Sert yere ol gelmiş.
Şimdi öbür şeye geçelim arkadaşlar. Bu kadar yeter. Tatlı komasına gireceğim. Yani. Aa, sesim geliyor. <laughs> Cips yiyip de bari tatlı komasından çıkayım. Bir dakika. Evet, şimdi su içelim arkadaşlar. Çünkü çok susadım ve bunlar beni susattı. Suyun sesi gelmiyor. <laughs> Arkadaşlar su sesim. <laughs> Arkadaşlar çekirdek yok ama çekirdek gerçek hayatta yiyebiliriz. Bir dakika. Aldım. Hem de bir koli. Ay bir çuval. <laughs> Gerçekten bir çuval ha. Paket yani arkadaşlar. Bir paket almış babam. Anca yetiyor. <laughs> Film izlerken çekirdek çitliyoruz. Şimdi çitleyeceğim. Asmin'in A S M R videosundan rahatlatma sinir bozucu videoya döndü.
Evet arkadaşlar. <coughs> Bağlama durdu. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Bu videoyu sevenler like atsın. Sevmeyenler de yoruma bir şey yazsın. Bilelim sayımızı, ne, neye gıcık oldunuz, hangi seslere gıcık oldunuz ve hangi e, videoları beğeniyor musunuz, attığım videoları. Beğenmeyi, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar bu arada. Ee, abone olmayı unutmayın. Çok hasta olduğum için e, günde bir iki video atmaya çalışıyorum. Boş kalmasın diye YouTube kanalım. Neyse, hoşçakalın. Bay bay. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar ve bu videoya yüz beğeni gelen ya da yüz görüntüleme gelen gelmeyecek bu arada, biliyorum. yüz like da gelmeyecek. Başka bir abone de olmayacaksınız. yüz like da abone de olmayacağız. Neyse. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.